Yarım kaldık işte be. Yarım kaldık. Hikayesi olmayan bir roman gibi. Ellerin avuçlarımdan kayıp giderken onca yalı tek cümleye sığdıramadık be. Soğuk bir elveda. Giden mi çok acı çeker? Geride kalan mı? Gidecek bir yönüm yok artık. Ya da sığınacak bir limanım. Kanadı kırık yüreğimin çaresiz, nefessiz ve sensiz. Tek tesellim aynı şehirde, aynı havayı almak oldu be.
Doldurdum derdi, bağladım ağzını da örmen ipine. Alıp başımı da gidesim geldi, sırtıma sardım onca yükünen. Alıp başımı da gidesim geldi, sırtıma sardım
Tüm alışkanlıklarımı bir kenara bırakıp hangi geceye kapasam gözlerimi? Attığım adımlar sana doğru.
yüküne.
Gidemedim senden. Vazgeçtim diyemedim. Adının geçtiği yer gözlerimin en ıslak köşesinde bir sağanak denizlere dökülen ayrılığın iklimi sonbahar, bir yanım kış, masum bir çocuğun titremesi gibi üşüyorum artık ben. Yokluğuna sarıldığım her gecede ağrısı midemde, ağrısı gönlümde, ağrısı kalbimde olan ya. Yarım kaldık işte be. Yarım kaldık.
Çileyle derdin bini bin param, gör hele dostlarda düşünce daram.
Yaşanır mı senden ey yalan dünya? Sırtıma sardın onca yükünen.
Yaşanır mı sende
Yaşanır mı senden ey kahpe dünya?
ey kahpe dünya?
Sırtıma sardın onca yükünen.
Sırtıma da sardın işte. Onca yüküne be. Onca yüküne. Yüreğimi yüreğine ilmiklediğim yerden kırılmış kalbim. Zaman dipsiz ve karanlık, yokluğunun çukuru oluşmuş gözlerimde. Satırlara kayıp düşerken, şimdi sağımda sensizlik, ben yanarım, sen üşürsün. Bir sendin, bir sen vardın beni tamamlayan. Sen gidince eksiz kaldım.
Dilimde hasretin türküsü,
Yarım kaldım be. Yarım kaldım işte.
yıllar ömür törpüsü. Geçilir mi bilmem sırat köprüsü. Sırtıma sardım onca yükünen.
Geçilir mi bilmem.
Sırat köprüsü sırtıma sardım
Sırat köprüsü, köprüsü. Sırtıma da sardım be.
onca.
Onca yükünen. Bir sen vardın beni tamamlayan. Sen gidince eksik kaldım be. Ben yanarım, sen üşürsün. Yarım kaldım işte ben. Yarım kaldım. Yarım kaldım.